Ya istemiyorum ya.
İstemiyorum falan yok.
Ya istemiyorum ya.
Bak bak bak. Nasıl tatlı şurup yapmışlar benim oğluma. Heh, aç. Heh. Aferin, aferin sana. Hakan, sen dün Hasan'a çelme mi taktın bakayım?
Hayır.
Nasıl hayır takmışsın? Kuşlar söyledi bana, yere kapaklanmış çocuk. Yavrum sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Yürü bakayım eve. Yürü eve. Seni eğitemedim ben. Seni eğitemedim.
Anne!
Ha?
Bana kola versene.
Ne kolası?
Kola istiyorum ya.
Kola mola yok.
Ya ne demek yok ya, kola istiyorum.
Ay, tamam geç içeri, getireceğim ben. Hadi işim var şimdi. Ah, al bakalım kola. Heh, al bakalım iç kolanı.
Sağ ol anne.
Heh. Bitireceksin değil mi bunu?
Aha. Oo anne şunu alalım mı?
Alamayız.
Ya niye ya?
Satmıyorlarmış onu. Hadi bakayım.
Ya!
Satılık değilmiş o. Gel bak burada neler var. Gel. Hadi bakayım ya artık şu yemeği.
Ya anne dur, konsantrasyon bozuyorsun ya.
Ha, ne güzel uçak öyle. Benim çocuğum pilot mu olmuş? Bak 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 uçak geliyor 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 geliyormuş geliyormuş. Ay. Heh, aferin Hakan'a.
Ne yapıyorsun lan?
İyi.
Ver bakayım.
Ne hayır?
Ver.
Hayır.
O senin değil ki bir kere.
Nasıl benim?
Sen bizim çocuğumuz değilsin ki.
Ya ne diyorsun be?
Evet, sor anneme. Sen bizim çocuğumuz değilsin.
Ya anne!
Biz seni cami avlusunda bulduk.
Anne!
İşte nişanlar, nikahlar, düğünler, balayları derken 2 sene oldu onların da.
Yaz geldi. Vallahi yaz geldi. Ay gel canım gel. Bu mu senin oğlan?
Heh, Hakan.
Ay ne de yakışıklıymış. Seni kızıma alayım mı? <laughs> Çok yakışırlar değil mi?
Ay, ilahi.
Ya istemiyorum ya.
Gel bakayım, koca kadının peşinden koşturuyorsun. Dön bakayım buraya.
Bana istemiyorum.
Oğlum süt içersen boyun uzar bak. Hadi evladım. Heh, aferin çocuğuma. Lık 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 lık. Heh.
Hakan gel bakayım. O ne elindeki?
Ne? Annem para verdi, çikolata alacağım.
Bakayım.
Ya ne benim?
Bak ben sana daha büyüğünü vereyim. Bak. Bu daha ağır bak. Demir bu demir. Sen onu bana ver. O daha fazla, onunla al. Tamam? Hadi bakayım.
Hakan, hadi benim çocuğum yiyecek de büyüyecek. Hadi bakalım.
İstemiyorum.
Hadi bir lokma şuna. Hadi çocuğum.
Hayır. Ya hayır.
Hadi bak, hayır olmaz. Hadi bakayım.
Ya istemiyorum.
İyi sen yeme, komşunun oğlu gelsin yesin. Olmaz öyle çocuğum, al bakayım ağzına şunu. Heh. Hadi bir tane de zeytinden. Hadi bakalım. Yok hadi.
Anne ne kadar kaldı?
Az kaldı az.
Ne kadar kaldı ama?
Oğlum bir durak kaldı, az dur.
Ya ne kadar ama ya?
Çocuğum bir durak kaldı dedik ya.
Kaç durak geçtik ya?
Hakan ne yaptın, bitirdin mi yavrum?
Yiyorum işte anne.
Heh tamam, onları da bitir bak. Ne kadar pirinç tanesi bırakırsan o kadar çocuğun olur sonra. Heh, hadi çocuğum.
Anne, ben nasıl dünyaya geldim?
Aa, <laughs> o nasıl soru canım?
Ya ne nasıl soru, nasıl geldim?
Seni leylekler getirdi çocuğum. Bir gün bir baktık kapıya.
Ha.
Aa, leylek, bebek, Hakan.